Bizim Bingöl'ümüzde toplam bin altı yüz kırk dört tane yabancı, yabancı şahıs bulunmakta. Bunların bin iki yüz on yedi tanesi geçici korunma kapsamında, üç yüz kırk altı tanesi ikamet izni kapsamında, seksen bir tanesi de uluslararası koruma kapsamında. Allah'a şükürler olsun yabancı şahıslar açısından ilimizde bir sıkıntı bulunmamakla beraber Doğu Batı istikamette geçici olduğumuz için zaman zaman yasa dışı göçle mücadele açısından, göçmen kaçakçılığı açısından zaman zaman tehdit unsuru olan bir iliz. Dolayısıyla bu mobil göç aracımızla beraber ilimizde yabancı bir şekilde gelen ikamet izni olmayanlar anında kolluk kuvvetlerimiz tarafından tespit edildikten sonra bu araca gelecekler. Araçta parmak iziyle kontroller yapıldıktan sonra eğer ikamet izni yok ve yasa dışı yollardan ilimize gelmişse hemen kolluk kuvvetlerimiz tarafından geri gönderme merkezlerine gönderilerek, e, yurt dışına gönderilecek veyahut başka bir ile kayıtlı, e, göçmen statüsündeyse de ilimizden ait olduğu ile gö-, gönderilecektir diye düşünüyorum.